Rabbi, bu dünyada, ahirette de bizlere iyilik, güzellik ver.
Ya Rabbi, bu dünyada, ahirette de bizlere İyilik, güzellik ver.
Ya Rabbi, bizleri iyilerle beraber cennetine koy.
Ya Rabbi, iyilerle beraber Cennetine koy.
Ya Rabbi, bizleri cehennem azabından koru.
Ya Rabbi, bizleri Cehennem azabından koru.
Ya Rabbi, Kerim olansın, Rahman olansın, Rahim olansın, Melik olansın, Kuddüs olansın.
Ya Rabbi, Kerim olansın, Rahman olansın, Rahim olansın, Melik olansın, Kuddüs olansın.
Ya Rabbi, Kuddüs isminle bizleri tertemiz eyle.
Ya Rabbi, Kuddüs isminle Bizleri tertemiz eyle.
Ya Rabbi, Rahman olansın, Rahim olansın, Melik olansın, Kuddüs olansın, Aziz olansın, Hay olansın, Kayyum olansın, Gaffar olansın, Gaffur olansın, Nur olansın.
Ya Rabbi, Rahman olansın, Rahim olansın, Melik olansın, Kuddüs olansın, Aziz olansın, Hay olansın, Kayyum olansın, Gaffar olansın, Gaffar olansın, Nur olansın.
Ya Rabbi, Nur isminin yüzüsü hürmetine,
Ya Rabbi, Nur isminin yüzüsü hürmetine,
Kuddüs isminin yüzüsü hürmetine,
hürmetine,
Vedud isminin yüzüsü hürmetine bizleri temizle, bizleri bağışla.
Bizleri temizle, Bizleri bağışla.
Ya Rabbi, Safa Merve senin nişanelerindendir.
Ya Rabbi, Safa Merve Senin nişanelerindendir.
Hac ve umre yapmak isteyen
Hac ve umre yapmak isteyen
Safa ve Merve'de
Safa ve Merve'de tavaf yapmasında
tavaf yapmasında herhangi bir sakınca yoktur.
Herhangi bir sakınca yoktur.
İyilik yapanların mükafatları iyilikleri kadardır.
İyilik yapanların mükafatları İyilikleri kadardır.
Ecir Allah'tandır.
Ecir Allah'tandır.
Rahman ve Rahim olan Allah'ım,
Rahman ve Rahim olan Allah'ım, sen teksin, sen yücesin,
sen teksin, sen yücesin, sen tek ilah olansın.
Sen tek ilah olansın.
Hazreti Muhammed Mustafa Peygamber Efendimiz son peygamberin, Nebin, Resulündür.
Hazreti Muhammed Mustafa Peygamber Efendimiz son peygamberin, Nebin, Resulündür.
Ya Rabbi, bizler iman ettik.
Ya Rabbi, Bizlere iman ettik.
Hazreti Muhammed Mustafa
Hazreti Muhammed Mustafa
Aleyhisselatü Vesselam'a
Aleyhisselatü Vesselam'a Sonsuz selam olsun.
sonsuz selam olsun. Ailesine, ehli beytine sonsuz selam olsun.
Ailesine, ehli beytine Sonsuz selam olsun.
Ya Rabbi, Peygamber Efendimiz İbrahim Aleyhisselam'a sonsuz selam olsun.
Ya Rabbi, Peygamber Efendimiz İbrahim Aleyhisselam'a Sonsuz selam olsun.
Sonsuz bereket olsun.
Sonsuz bereket olsun.
Bu dünyada da Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselam, Hazreti İbrahim Aleyhisselam, Hazreti İsmail Aleyhisselam, şefaatçimiz olsun, yardımcımız olsun, duacımız olsun.
Bu dünyada da Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselam, Hazreti İbrahim Aleyhisselam, Hazreti İsmail Aleyhisselam, şefaatçimiz olsun, yardımcımız olsun, Duacımız olsun.
Ya Rabbi, bunu dinleyen, amin diyen, Fatiha okuyan bütün kardeşlerimize bu sayımızı hediye ediyoruz.
Ya Rabbi, dinleyen, amin diyen, Fatiha okuyan bütün kardeşlerimize sayımızı Hediye ediyoruz.
Günahlarını bağışla.
Günahlarını bağışla.
Onları buraya davet et Ya Rabbi.
Onları buraya davet et Ya Rabbi.
Amin.
Amin.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed kema sallayte ala İbrahim'e ve ala ali İbrahim'e inneke hamidun mecid. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed kema berekte ala İbrahim'e ve ala ali İbrahim'e inneke hamidun mecid. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed kema sallayte ala İbrahim'e ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed kema berekte ala İbrahim'e ve ala ali İbrahim'e inneke hamidun mecid.